Evladım çabuk yiyin, okula geç kalacaksınız.
Kalmayız anne, merak etme.
Aa, sütler olduğu gibi duruyor. Niye içmiyorsunuz sütünüzü?
Anne ben içmesem olmaz mı?
Olmaz tabii, iç hadi.
Ben de içmeyeceğim anne.
İkiniz de içeceksiniz. Süt çocuklara ne kadar yararlı biliyor musunuz?
Biliyorum anne, sevmiyorum.
Süt içmeyeceksin de ne içeceksin ha? Baban gibi rakı mı içeceksin?
Çok gürültü yapıyorsunuz sabah sabah. Uykumu mahvettiniz.
Ne uykusuymuş? Bak saat kaç oldu. Ben de şimdi seni kaldıracaktım.
Pantolonumu bulamadım ya. Pantolonum nerede?
Nerede olacak? Pijamanın altında. İçin hadi, beni sinirlendirmeyin. Hadi.
Onlara iç diye bağırıyorsun, bana içme diye bağırıyorsun. Ne kadınsın be.
Senin içtiğin zararlı, onların içtiği son derece yararlı.
Kim koydu masayı buraya?
Babam daha ayılamadı anne.
Çok konuşma.
Anne büyüyünce ben de mi rakı içeceğim?
İçeceğim tabii. Beraber meyhaneye gideceğiz oğlumla.
Sütünü iç, çok konuşma. Çok güzel çocuk yetiştiriyorsun, çok. Çocuğa şimdiden meyhaneye gitmeyi aşılıyorsun.
Ben modern babayım, anladın mı?
Hadi, kahvaltınız bittiyse dişinizi fırçalayıp doğru okula.
Eline sağlık anne.
Bak Şevket, çocuk doğurmak da doğurtmak da bir marifet değildir. Önemli olan adam gibi çocuk yetiştirmektir.
Biliyorum.
Sen nereden biliyorsun acaba?
Kendi ailemden biliyorum. Bak, beni ne güzel yetiştirdiler. Ay!